Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine kendi pivot tablomuzu oluşturmakla ilgili bir çalışma. Bakınız tablomda illeri benzersiz şekilde buraya koyuyorum. Tablomun satırlar kısmına. Yine tablomun sütunlar kısmına da benzersiz şekilde alacağım satış elemanlarını buraya koyuyorum. Aradaki bu iki koşulu da sağlayan toplamı ise arkadaşlar topla çarpımla buluyorum. Dediğim gibi çok e topla SUMIFS bunun alternatifi olabilir. Şimdi birlikte yapalım arkadaşlar bu işlemleri. Geldim. Hemen satıcıları bulalım. Çok zor değil. Benzersiz unique'le satıcıların olduğu sütunu seçiyorum. Arkadaşlar F4'te sabitliyorum. Tabii bunu satıra oluşmasını sağlayan 365'in yeni fonksiyonlarından satırayla bunu yapıyorum. Satıcılarımız geldi. İlleri almak da çok zor olmasa gerek. Tablomdaki illeri de aldım. F4 arkadaşlar. Şimdi toplamı buluyorum. Topla çarpım aldım. Koşullarımı yazıyorum tek tek parantezler içerisinde. Ne olacak? İller arkadaşlar. F4 neye eşit olacak? Buradaki il karşılığına F4'e dikkat edin. Sadece sütun taraflı. 3 kere bastım çarpı geliyorum. Diğer koşulum buradaki kişilerin olması eşittir. Onu da yazdım buraya. Yine F4 dedim iki kere ve çarpı veri alanım arkadaşlar. Bu şekilde F4 dedim. Bir kere kapatıp parantezleri kapatıyoruz ve illere göre satıcılarımızın toplam adetlerini aldığımız pivot tablo gibi olan tablomuzu yaptık.